istiyorum bu Halk Gaming Chair sunar. ne eğitimi? LOL. Artmış la. lan. Siz, ne yapıyor? Ne oluyor lan her şeyi açtım. Sizin daha düşüktü bak. Git git arttırıyorsunuz bu oranı. lan? Ulan bugün bizimkilerin yayınlarına girelim diyoruz. Ulan Fulya Abla'ya tıklıyoruz. Lemonata izliyor. Hani yayında izleriz falan diye de Mert de şey yapıyoruz. Kapatalım. Lan. Kanalıya tıklıyoruz. limonatı izliyor. Herkes limonatı izliyor. Evet. Lemonat'a limon sayfa derlemesi 38. Hadi bakalım. Herkese iyi arkadaşlar. limonatanın 38. bölümüne. Oha. Hoş geldiniz. Şak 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 şak. Havalı. <laughs> şak şak şak. Haydi bakalım. Bugün limonatanın yeni videosu geliyor. Batu dedi ki abi sen bugün bittin vallahi. Türk çiğliklerini koydun dedim. Sen var ya ballarım. <laughs> Neden? Bu büyüklük ayısı. Orada onu niçin söylüyorum biliyor musun? Yayınları izleyecektim. İzleyemedim Lemonata yüzünden. Ben de giderim yayında izlerim şimdi. Önden izlemiş olmayayım diye dedim. <laughs> Gitmiş onu nasıl paylaşmış. Çakal bu çocuk abi. Güzel güzel devam. Allah aynı benim gibi çalışıyor. Helal olsun. Bunda bir sahne vardı. O Laz'ın bir yarım domatesi böyle eliyle kaldırdığı bir sahne vardı. Orada gülme krizine girmiştim ya. Bıçağı kendi haline bıraksan daha güzel doğrar. Yüpe ne? genelde hiç güvenilmezdir bak. Şu rol yapıyor gibi. Görev, yapıyorum. görev yapıyor gibi yapıyor ya yapmıyor aslında. Vallahi, Vallahi yap, yaptım. Yalandan yaptım. yaptım. Yemin ediyorum borları yaptım. Abi, siktir bomba, bomba, ya. bomba attı biri. Bomba attı biri. Bomba attı biri. Dur neyse. Lan ben niye kaçıyorum ya? Allah'ım ben yine aynı hatayı yaptım. Bomba stresi abi bomba stresi. O 2-3 kez yaşadı ya. Ben yine aynı hatayı yaptım ya. Allah'ım şunu. Kanalı al <laughs> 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 <alıyordu>, öldü koş koş. Kanalı <laughs> öldü Üpe vent mi atıyor orada? Dur bakayım. Attı biri. Yalandan yaptım. yaptım. Yemin ediyorum boruları yaptım. Abi lan bomba attı Baktı biri. Bomba. Aa. Oha lan nasıl görmedim? Biri. Gerçi biri. göremezsin. Ben yaptım ya. Oh. <laughs> Kanal öldü koş koş. Kanal hey, bomba bıraktım arkadaşlar. <laughs> <laughs> Hay Allah'ım ya. <laughs> Aleykümselam iyi yayın Can. teşekkürler. Adam bana selam iyi yayınlar dedi. Ali sana da iyi yayınlar diyecektim az daha. Selam. Geçen... Konuşmuyorum lan. Selam. Ne haber? İyi sizden. Ne oldu? Biz bak senin taktiğine geçtiğimiz zaman sen hemen böyle bir... Sesini erkeğe şey bağlıyorsun evet, yani, evet. evet evet. Ortam evet, erkek, olsun erkek he. Evet evet Lazona sustum anlatmıyorum zaten ya. <laughs> Fall unuttun unuttum galiba arkadaşlar. Fall Guys'a girsem şu an alayınızı tokatlarım. Ne anlatıyorsunuz? Ya bitmez lan böyle oyun burada bitmez ya. <laughs> Mert büyüyünce sürekli atıp tutan enişteye dönüşecek muhtemelen ya. Ismaydı, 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 ismaydı. Bir daha hemen, bir daha, bir daha. Kenan komutanla Şener Şen'in karakter arası vardı bir, de bir tane. Have to be ready. Oh! tam para babası uzamana Bak işte bu para babası Para babası olay burada Çok güzel olmuş packs, Oğlum bu Nijerya prensi mi lan bu adam? I'm, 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 I'm packs, <laughs> Karizma oğlum bu çocuk. <laughs> temizlikten temizledikten sonra istediğin her yerde kesin tamam mermer. Ah. Oğlum bak şu. Yani acısını hissedemem ama bak o hareketin o anlık atımı çok böyle şeyi hissettiriyor. Vücudun kontrol dışında olduğu çok hissediliyor gibi bak. <laughs> temizlikten sonra istediğin her yerde kesin tamam mermer. Ya. Ah. Aman. <gülüyor> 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 İyi misin Ay, abi? Vuruldum. <gülüyor> <gülüyor> vuruldum ama. <laughs> Arkadaşlar az önce <laughs> Anlık Pelin'in attığı anlara denk geldiniz. Kusura bakmayın. E ne yapıyorsun? <laughs> Sen Galatasaraylı mısın? Sence kardeşim? Sence? Pardon abla görmedim ha işte. Formanda ışıldar renkler. Sarı lacivert. Neyse devam ediyorum. Kahve Neyse. usulü mü? Kore usulü yapıyor ama Kadıcan yumuşa ben ömrümde böyle bir tavuk yemedim yumuşacık la Allah, Allah. Kızartma Allah. Lan! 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 Adam yaşlı da abi üzüldüm. Bir şey demedim ki adam geçti ben sadece... Adam görmedi bu adam geçti. Nereden geçti? Yani.